Ay Nimet, gerçekten iyi ki senin hemşire olduğunu son anda hatırladım ya. Çok teşekkür ederim. Sen olmasan ne yapardım bilmiyorum.
Ben olmasam bunlar hiç başına gelmemiş olurdu avukat hanım. Demiştim bu adam rahat bırakmayacak seni diye. Hep benim yüzümden.
Dur geliyorum. Geldim.
Heh, Merve nerede kaldın ya?
Ayşem ben hiçbir şey anlamadım. Efe nerede?
İçeride, hadi geç. Geç.
Ayşem bu ne hal? Kim yaptı bunu?
Tamam Merve, bir sakin ol, otur istersen.
Oturmayacağım. Kim yaptı bunu?
Nimet Hanım'ın eşi. Nimet Hanım benim müvekkilim. Kocasından boşanmaya çalışıyor ama adam biraz tuhaf. Şimdi de kafayı takmış, yok sen karımdan zorla boşuyorsun da, yok onu dolduruşa getiriyorsun falan gibi şeyler söylüyor.
Böyle olacağını bilsem inanın hiç ulaşmazdım size. Benim suçum.
Ya saçmalama, senin suçun falan değil. Burada hiçbirimizin suçu değil ya bu durum. Suç o adamda. O adamı görmezden gelenlerde, ona sesini çıkartmayanlarda.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Ayıldığında benim adıma da özür dileyin ne olur.
Tamam Nimet, kapat artık şu konuyu. Enişten hala dışarıda mı? Seni bekliyor mu?
Bekliyor, merak etme. Araçla götürecek beni.
Tamam, tamam hadi gel.
Tekrar geçmiş olsun.
Bu arada ben dava dilekçesine adliyenin önünde de saldırdı ya bu herif bize. Ben onları ekledim.
Şimdi pek iyi değilsin ha Efe?
Ya ikinizin de farklı meziyetleri var. Çok yersiz bu tutumun. Kimse kimsenin astı ya da üstü değil.
Ya geldiğinden beri her işime karışıyor Perihan Hanım. Yani prezentasyon desen sıfır, eksi. Konunuz gelecek olsa...
Sende de pedagoji sıfır Hacer. Onu ne yapacağız peki? Çocuk az kalsın ölüyordu senin elinde.
Hayır ama ben elim...
Aması maması yok Hacer. Birbirinize katlanmak zorundasınız. Bizim dertlerimiz bize yetiyor zaten. Bir de sizinle uğraşamam.
Anneanne! Anneanne!
Heh. Koş, koş, koş. Hiçbir şey yapmıyor.
Hünkâr anneannem nerede?
Çocuk Ne yapacağız?
Anneannem nerede?
Nerede olabilir salonda?
Şahin ne oluyor Allah aşkına? Niye bağırıyorsun?
Ya Şahin, ne oluyor akşam akşam? Ne bağırıyorsun oğlum böyle?
Konuşmamız lazım anneanne. Özel.
Yapsan çık.
Anlat.
Evet, söyle şimdi ne oldu?
Ablamla o herif arasında bir şeyler olduğunu biliyordum. Takip ettim bugün. Evine gitti.
Aras'ın evine mi gitti?
Aynen öyle. Gizlice buluştular. Gözlerimle gördüm. Sadece bu olsa neyse.
Evet, söyle ne oldu?
Can. O herifin oğluymuş. Ya kendi kulaklarımla duydum. Ablam da itiraf etti. İnanabiliyor musun anneanne? Yeğenim o herifin oğlu.
Şahin sen ne dediğinin farkında mısın?
Gayet farkındayım. Kendi kulaklarımla duydum. Hala hayal kuruyor abin olacak onursuz herif. Yok aileymiş, bilmem neymiş. Ya kafayı yiyecektim ya. Ya ablam da arka çıktı üstelik.
Birincisi, Can bizim oğlumuz. İkincisi, Duru'nun bir ailesi var zaten. Başka bir aileye ihtiyacı yok, olamaz da. Hele o Aras denen çocuk hiç olamaz.
Bir dakika, bir dakika. Sen biliyor muydun her şeyi? Can'ın Aras'ın oğlu olduğunu biliyor muydun?
Bu neyi değiştirir?
Ne demek neyi değiştirir? Biliyor muydun, bilmiyor muydun?
Biliyordum.
Ya, sen nasıl saklarsın böyle bir şeyi bizden? Ya nasıl kabullenirsin? O herif annemizi öldürdü.
Sen de o adamın kız kardeşiyle evlisin. Hiç bakma öyle Şahin. Bunu bu evde söyleyecek en son kişi sensin. Sana gelince küçük hanım. Önce o Hakan denen iğrenç adamdan kurtulacaksın. Ve bir daha onun gibileri bu evden içeri sokmayacaksın. Aras'ı da öyle tabii. Aklının ucundan bile geçirme Duru. Sakın. Seni ömrüm boyunca affetmem bilesin. Aras geçmişinde bir leke olarak kalacak. Unutacaksın. Hep birlikte unutacağız.
Ha bu mu yani? Her şeyin üstüne sünger çekip unutacak mıyız?
Peki ne yapalım Şahin? En ufak bir fırtınada dağılalım mı?
İyi geceler. Perihan Hanım.
Pardon. Memur Bey, bu saatte evimde ne işiniz olduğunu sorabilir miyim?
Öncelikle başınız sağ olsun. Ekipler birkaç saat önce Beykoz civarındaki bir hangarda Hakan Güçlü'nün cesedini buldular.
Ne? Yok memur bey, bir yanlışlık vardır.
Nasıl yani? Ölmüş mü? Bir kaza falan mı?
Arkadaşlar öncelikle kaza ihtimali üzerinde durmuşlar ama şahsın yüzündeki darp izlerini görünce cinayet ihtimali ağırlık kazanmış.
Cinayet mi?
Ya cinayet nasıl olur ki?
Nasıl yani ya?
Dur abla gel otur sen gel.
Cinayet mi?
Önemli bir konu daha var Perihan Hanım. Şahsın yakınlarında bir küpe bulunmuş. Pahalı bir küpe. Firmadan sorgulattık ve sizin isminize kayıtlı olduğu çıktı. Anlaşılan o ki olay esnasında veya öncesinde siz de şahsın yanındaymışsınız.
Nasıl yani? Küpemin orada olması demek benim de orada olduğum anlamına gelmez ki. Ya, bir dakika, ben bir kafamı toparlamaya çalışayım. Ya aklıma gelen tek şey... Damadım yani ölen kişinin son zamanlarda ciddi bir kumar problemi vardı. Onun almış olabileceğini düşünüyorum. Başka bir izahı yok. Dediğim gibi gerçekten küpemin orada ne işi var hiç, hiç anlam veremiyorum şu anda. İzninizle avukatlarımı arayayım artık, bundan sonrasıyla onlar ilgilensinler.
Ne oluyor? Ben hiçbir şey anlamıyorum.
Kusura bakmayın Perihan Hanım. Bizimle emniyete kadar gelmenizi rica edeceğim.
Niçin? Bir küpe için mi?
Hayır, sadece bir küpe için değil. Aynı zamanda garajınızda üstünde kan izi olan hasarlı bir araç olduğu için. Memur arkadaşlar şimdi araçtan swab örneği alıyorlar. Merak etmeyin, sadece ifadenizi alacağız. Fazla uzun sürmeyecek. Tabii kan izi Hakan Bey'e ait çıkmazsa.
Peri ne diyor bu adamlar ya?
Bilmiyorum, bilmiyorum. Ben gerçekten anlayamadım hiçbir şey.
Başınız sağ olsun Perihan Hanım. Hakan Bey öldürülmeden önce Duran Hanım'la boşanma aşamasında olduğu doğru mu? Hakan Bey'in babası sizi suçlamış. Ölümüyle ilgili bir bilgi verecek misiniz?
Açtık yolu.
Yine karşılaştık Perihan Hanım. Neden gözaltına alındığınızı açıklamayacak mısınız? Suçunuz ne acaba?
Dağılın arkadaşlar. Yeter artık, yeter, dağılın. Arkadaşlar çekmeyelim lütfen. Arkadaşlar dağılalım.
Hadi girin.
Lütfen arkadaşlar. Lütfen lütfen. Hayır hayır. Arkadaşlar yapmayın lütfen, dağılın. Dağılın arkadaşlar lütfen.